Sizlerle altmış dokuzuncu Sait Faik Hikâye Armağanı için kısa listeye girmiş olan on kitap hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikli olarak biraz Sait Faik Hikâye Armağanı'ndan bahsedelim. Sait Faik Hikâye Armağanı bin dokuz yüz elli beşten günümüze kadar verilen prestijli armağanlardan biridir. Bu armağan öykü alanında verilmektedir. Mantığı ise şöyle işler. iki bin yirmi üç yılı içerisinde verilen armağan için açıklamayı yapalım. bir Ocak iki bin yirmi iki ile otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında yayınlanmış olan öykü türündeki kitaplar bu armağana iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında başvuru yaptılar. Seçici kurul tarafından her yıl olduğu gibi Nisan ayında kısa bir liste yayınlandı. Bu listede toplam on tane kitap oluyor. Daha sonra Sait Faik'in ölüm yılı